Tekrardan selamlar arkadaşlar. Almanca A1 sınavına hazırlık mektup örnekleri atmaya devam ediyorum. Bu attığım ikinci mektup örneği olacak arkadaşlar ve bunun gibi atmaya devam edeceğim. Dilerseniz mektuba başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu mektupta da tekrar arkadaşımıza yazacağımız bir mektup bu. Freunde diyor yani burada arkadaşımız olduğu için. Yani bu samimi mektup oluyor. Başlayalım. Sie haben Geburtstag. Sie machen eine Party und laden Ihre Freunde. Yani Sie haben Geburtstag. Yani doğum gününüz varmış. Sie haben ein Party. Yani parti yapmak istiyorsunuz. Und ve laden Ihre Freunde. Yani ein. Buradaki bir de şey diyor yani arkadaşınızı davet etmek istiyor musunuz? Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Wann? Ne zaman? Am Sonntag um 20 Uhr. Yani burada pazar günü saat 20'de. Wo demişiz ve de CD mitbringen. Yani CD yanında getirmesini istemişiz. Sonra genelde zaten sınavda da her zaman şu kelimeler yazacak. Schreiben Sie zu allen Punkten. Burada 1 bis 2 Sätze. Burada yani diyor ki 30 kelime yazmanız lazım diyor. Zaten bu genelde hepsinde böyle olacak. Şimdi burada samimi arkadaşımız olduğu için zaten Freunde, Freunde arkadaş demek. Arkadaş olduğu için bu samimi mektup arkadaş oluyor. Yani burada Liebe Freunde diye başladık. Ich habe am Donnerstag Geburtstag. Yani burada biz yukarıda gün söylememiş ama biz kendi kafamıza göre burada hikaye yaratıyoruz yani. Ich habe am Donnerstag Geburtstag. Perşembe günü doğum günüm. Und ve will am Sonntag zu Hause ein Party machen. Ve ben burada pazar günü evimde, zu Hause evimde ein Party machen. Parti yapmak istiyorum demişiz. Die Party beginnt um 20 Uhr. Beginnt burada başlamak demek arkadaşlar. Die Party beginnt um 20 Uhr. Parti saat 20'de başlıyor. Ich möchte euch gerne einladen. Bu arkadaşlar ich möchte euch gerne einladen. Yani içtenlikle davet etmek demek yani. Siz davet etmenin şeyi bu yani arkadaşlar. Kalıbı bu. Bitte bringen Sie ein CD mit. Yani burada CD mitbringen dediği için bitte bringen Sie ein CD mit demişiz. En sonunda da bis bald. Görüşürüz. Viele Grüße. Birçok selamlar. İlayda dedi bitirmişiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde mektup örnekleri atmaya devam edeceğim. Varsa sorunuz yorum olarak yazabilirsiniz. Destek amaçlı arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.